Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, az önce çektiğim parkın, partın ikisini çekiyorum.
Ne burada?
İkincisini.
Ay yüzde on bir olmuş, tamam, sıkıntı yok, fazla değil.
Evet.
Açık altı on beş saniye var arkadaşlar.
Gümüş üçe kasacağım.
Açık arttırma bu taraftaydı. La la la.
Yo hatta şey olun, altın oluyor sanırım. Eskiden baya bir aşamalı kasardım. Ama çıl, çıldıracaktım böyle, kanser olacaktım bildiğin. Kuzenim sayesinde altın oldum, yoksa hep ölüyordum. Sesime ne oldu benim? Neyse aşamalı girdik işte. Haydi bakalım. Oğlum niye başlamıyor ya? Ya ebeni.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıcak bölge mi yine? Geçen partta sıcak bölgede yenilmiştik. Ay yeniliyorduk az daha. Ama çevirdik.
Arkadaşlar. Lamborghini
Okey. Bunlar da seçsin ya abi. Karşı seçmeyince sinir oluyorum.
cin gibi oldu. Şaşırma artık arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Beğeni butonları unutmuyorsunuz.
Heh.
Yapıştırın beğenileri. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Sıcak bölge abi. En sinir olduğum maçlardan, maç türünden, oyun türlerinden biri. Niye eklemişler ki bu oyun modunu? Çok sinir bozucu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cin gibi bölümüyle karşınızdayım. Yani
Abi adamlar dondurdu bizi.
arkadaşlar bakın o kadar abartılı. Param yok. Elbisem yok. Silahlarım yok. Her şey yok. Arkadaşlar.
Abi ya.
Başlıyoruz. Bakalım
Gebereceğiz.
beraber yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bütün
Kanka ya. Abi yuh. Arkadaşlar bu maçta bu maçta kaybettik herhalde. İlk kaybedişimiz. Sinir olduğumu söylemiştim. En sinir olduğum oyun modudur bu. Bak ve aynen yenildik.
Allah inşallah. İnşallah. İyi alıştır galiba. Böyle yürüyorsun.
Ah, böylece ilk yenilgimizi de aldık. Eksi sıfırlar. Ha.
Burada
Acemi şansı. <laughs>
silahlar, her şey, her şey lazım arkadaşlar.
Knockout gelsin de.
Ben bu her şeyi
Ödül avı mı? İşte bu en nefret ettiğim mod.
önce birkaç birkaç lazım. Böyle
En nefret ettiğim mod geldi ya.
şimdi şurada birkaç kişi.
Ödül avı nedir?
Los Santos'un arka taraftaydı değil mi? Ben şu arabayı alayım. Şu arabayı çat çat şu arabayı. Aa açık mı? Araba açık. Ha buraya koy. Vallahi araba açık. Süper. Aa şurada. Polis polis olmak istemiyorum. Şuraya arkadaşlar bakın Los Santos'un en pahalı yerine gidiyoruz arkadaşlar. En pahalı arabanın olduğu yerde biraz hırsızlık yapacağım.
Tamam. Of.
Adamlardan çalarsa efsane pahalı. Sanki yirmi iki dolar var arkadaşlar.
Abi sessizleştim. Maç boyunca konuşmayabilirim. Çünkü çok kötü bir mod.
Ondan sonra burada e, silahları düşünebiliyorum.
Aa, aldık yıldızı da canım çok azaldı. Abi mavi yıldız adamlarda
İşte bu.
Cordelius'u öldürmemiz lazım. Mavi yıldız sende. Geber. Abi Cordelius'u öldürün. Abi sanırım kaybettik. Birimizi daha öldürürlerse kazanıyorlar ya. Aa, mavi yıldız bizde. Ve yirmi bire on bir onlar kazanıyor. Oğlum yine eksi sıfır la. Acemi şansım bu. Ah, savaş topu geldi. Doğru düzgün bir şey geldi. Tamam seçtim. Aa seçmedim. Kardeş seç ya. M seç. Ya da dur. Tamam. Cordelius seçsin, o da iyi. Haydi bakayım. Yeni bir maç, yeni bir gün. <laughs> Oğlum ben de Surge main oldum herhalde. Ama bunu da kaybedersem başka bir şey seçeceğim. Ama bunu kaybetme ihtimalimiz yok gibi ya. Aa, çünkü ben savaş topunda iyi oynuyorum diyecektim. El Primo <laughs> geldi. Aa, gol mü? Gol mü? Gol mü?
Bak. Aa! Aa, girmedi ya. Şu pembe neydi o kurabiye atanın adı? Onlara sinir oldum şu an. Aa, hadi Frank. Frank pas. Ya Frank ya. Cordelius attı. Tamamdır. bir sıfır. Ortaya iki. Gol. O yıldız oyuncu C R yedi mi? Oğlum bu Lopez'den hiçbir şey gelmeyecek mi? Neyse efsanevi açana kadar oynayacağım ben. Ödül avı geldi. Cordelius seçeceğim. Bir kez de Cordelius oynayayım değil mi? Haydi seçin.
Ya var ya, inanılmaz kötüsün ya.
Haydi abi.
Ya çok kötüsün ya.
Tamam başlıyor. Oha! Oha! Karşıda Fang var ya. Cordelius da hızlıymış bu arada. O mavi yıldızı aldım ama ölürsem mavi yıldız onlara geçer. Mortis'e falan dikkat etmeliyim. Çok gıcık oluyorum zaten Mortis'e. Altı yıldızları var adamların buna rağmen. Ha. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölürsem çok kötü olur. Ben, Ay ben mister P'yi niye yanıma yolladım? Oha beraber abi. Rakibin oraya gitmeyin lan. Of ölüyordum. Bak sakın ha. Mortis'e sinir oldum. Onu bir karanlık ormana yollayayım.
Ha, Mortis oraya nasıl gelmiş? Ha. Hayır. Yine eksi sıfır ama sorun yok. <laughs> Soygun. Tamam soygun. Soygunu da sevmiyorum ya. Surge. Ya da Surge'den çıkamıyor mu? Cordelius diyorum ben.
İki saniye
Aga sen Cordelius seç. Aynen.
iki saniye
Oha lan. Tak şeyi takımlar neredeyse aynı.
Bakalım
Aga. Ölmek istemiyorum. Kenardan kenardan yavaş yavaş gideceğiz. Veremedim. Hasar veremedim. Abi ya. Adamların kasa full.
Hastanede var biraz arkadaşlar.
Gel.
Bir kırılması lazım.
Gel. Ya. Kasa bile kendini korumaya aldı ya. Ve
Arkadaşlar. Hastaneye gideceğim.
of. Abi ikinci part da çok hızlı bitti. Bay bay arkadaşlar. Üçüncü partı çekeceğim.